Miskin Panel sana Egemen, bugün size arkadaşlar Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda Emre var.
Bilinmeyen oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda Egemen var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bak karşına aldı ya bizi.
Ha, evet.
Emre arkadaşlar bilmiyor bu arada Herobrine Chamber'ı. Şimdi bize konuşma yapıyor. Adam olun falan diye. Bir şey de yazamıyor alttan.
Aynen.
Herobrine'in karşısında sen kimsin de bir şey diyorsun diyor.
Ne diyor bu? Ne diyor? Bir dakika.
Ağlam. Hazır mısın? Başlıyor birazdan.
Ne yapacağız? Let's begin.
Aa, Spliff. Spliff.
Adam mı öldürüyor? Aha.
Yok, yerleri kazıyorsun sol tıkla. Çözdün mü?
Tamam. Evet, tamam.
Team'iz, ölme. Oo, sen bayağı iyi çıktın sen bayağı.
Ben kendi
Öleceksin, adam geliyor. Önünü keseyim mi? <laughs> Aa, düştüm.
odamı düşüreceğim.
Hadi seni izliyorum.
O ben de düştüm.
Aa, gel burada milleti döveceksin. Sürekli şey yap. Clean up yap. Hiç dalma. Clean up. Emre çekil önümden. Emre önümden çekil. Emre saçım çekil önümden çekil Emre. Emre aha teki de öldü.
Clean up, clean up.
Aha gel şunu öldürelim.
Bu ölecek, ölecek. Öldüm.
Ben kazandım. Aa, yine Spliff.
Lan sprint miymiş?
Aha, düşürdüm birini.
Hayır, düştüm.
Ben birini düşürdüm. İzliyor musun beni?
İzliyorum. Seni göstereyim.
Bunlar ne team mi bunlar, ne bu? Ne bunlar böyle?
Olabilir.
Aman tanrım nesiniz siz? Yazsana aman tanrım.
Kal orada.
Desene aman tanrım nesiniz siz diye. Düşüreceğim bunu. Hadi. Düşüremedim ya. Of, altımı kazıyorlar. Bunlar team. Aha, merdivene tırman.
Aha.
Ama vuruyorlar. Tırman.
Oha oha. Önüme gelene de vuruyorum ki ben.
Team yok, tamam mı?
Tamam. Lan.
Bak havadan şeyler yağıyor.
Evet.
Onlardan kaç işte, elindekiyle sağ mı tıklıyorsun, sol mu tıklıyorsun, bunu da çözemiş değilim, öldüm ben.
Ben ölmedim.
Anne. Lava, lava atla, lava, lava.
Lava mı atlıyoruz?
Evet, çabuk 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 atladım. Aa, snowball.
O, ben atlayamadım.
Snowball. Sen mavi takım mısın?
Ben de şey...
Aa, hepsini öldürdüm.
Ha.
Yine speed. Team değiliz.
Tamam.
Herobrine'ın karşısında team olunmaz.
Benim yaptığıma bak.
Bak şimdi öyle bir şey yapacağım ki etrafımı falan. Gel önce şu adamı öldürelim de ondan sonra şey yapalım.
Kimse buraya gelmez. Kimse buraya gelmez.
Emre'cim, akıllı mısın sen?
<laughs> Evet. Ben kal. Şu adamı düşüreceğim.
Veya sen de düşersin. Aha bak şurada bir tane yer var, oraya atacağım bunu.
Ya tam
At. Attım.
nereye?
Bak orada bir yer var ya. Nereye attın?
Yere.
Allah belanı versin, orada kırmızı beyaz yer var ya.
<laughs> He, tamam.
<laughs> Oo, oo ben birinciyim biliyor musun?
Of, ben hiç oynamadım ki. Oha, evet.
Oha bu adam. Aha merdiven merdiven merdiven. Ah bana vurdun. Allah belanı versin.
Ey.
Aa, çıkıyor adamın teki. Çıktı çıktı.
Of.
Lan çıkıyordum ya.
Çıktı çıktı, sen çıktın.
Hayır! Ya tam çıkmıştım.
Aa, ben şimdi aynı takımdayız.
Snowball.
Ben bunda taktiğini biliyorum, herkesi öldürüyorum.
Oo, saydır saydır.
Ben taktiğini biliyorum, herkesi öldürdüm. Aha, şey yap, clean up.
Ha tamam.
Ya öleceğim öleceğim, yardım et.
Şunları.
Öleceğim, ölmemem lazım ya, birinciliği korumam lazım.
Ha, öldüm galiba.
Ya öleceğim öleceğim ben. Abi öleceğim ya, öldüm.
Ben öldüm.
Ben, kim kazanır? Bence şu Creeper kazanır.
Oha.
Of. Ölünce beni izle.
Öldüm.
Beni izlesene bir.
İzliyor. Neredesin ki sen?
Of, düştüm. Öldüm. Oğlum bu Creeper'la bayağı iyi oynuyor biliyor musun? Aha, oraya atacağım bak.
Tamam.
Attım. Çok kolay.
Ben de attım mı?
Oğlum ikinciyim ya. Adam Herobrine bacağına attı.
Ben üçüncüyüm.
Ah! Speed. Speedrun, speedrun, speedrun.
Aa,
Of. Önünü kestim.
aa, öldüm.
Senin önünü kestim ben. Ya ben de öldüm.
Aha.
Ya bu sefer çıkacağım ben. Bana ne? Ben çıkacağım bu sefer. Aha, çıkıyorum.
Aa, ya çıkmıştım ya.
Çıktım. Ben çıktım.
Lan düştüm hemen.
Oğlum ikinciyim ben. Beni izlesene bir.
İzliyorum zaten.
Önümden adam geçecek.
Oo. Işık taşlarını kırma.
Of ya.
Oha, ikiniz de düştünüz. Şimdi ne oluyor?
Niye ya? Lav lav lav.
Ben de lava gittim.
Of, oyunumun FPS'i düştü. Of, oyunumun FPS'i düşüyor. 30 FPS. Ha, düzeldi.
Hmm.
Hadi sen, adam geliyor. Oğlum şu Creeper kafalı acayip iyi oynuyor biliyor musun?
Hayır düştüm.
İkinciyim, sen üçüncüsün.
Kazandım.
Helal. Aa, Split'miş lan ben.
Aa, kendimi düşürdüm.
Aha o Creeper'lıyı düşürdü, beni izle. Sence kim kazanır?
İzliyorum.
O kazanır gibi.
Sen.
O kazanır.
Kendimi düşürdüm ya.
Aha, düşürdüm be.
Aha. Win.
Aha, ortada kal. Adamları dışarı itmeye çalışıyor, anladın mı?
Tamam.
Ama team yok maalesef. Abi senin skillini gördükçe gülesim geliyor.
<laughs>
Benimki çok kötü bence. Ben bunu değiştireceğim. İsmini de değiştireceğim.
Ben ismimi değiştirmedim hiç. Değiştirsem mi?
Aha.
Tam çıktı.
İkimiz kaldık.
Of. Dur bak, hiç dalma, clean up. Hiç dalma. Aa, 3 kişi mi kaldık?
Evet. Ona dal. Dal ona.
Of, 2,5 kalp öldüm ya.
Ay, öldüm.
Aha, lava lav lav. Bak altta yazıyor, gördün mü?
Biliyorum.
Jump in the lava.
Hayır, yanlış level atladım ben.
Bak sürekli clean up yapacağım ben. Siz dalın. Bak ya, bana dalıyor şerefsize bak.
PvP ya. Burası PvP arenası.
Şu öldü.
Öldü.
Öldüm. Öldüm. Tamam. Kolora git. Ben Magnetta burası. Düştüm.
Hayır.
Pink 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 pink. Çabuk. Aa, geçtim son anda. Ya yine mi bu? Ne yapıyorsun? Ya o bu ne ya? Bunu ne yapıyoruz bunda?
Koş. Üstünden gel.
Bak adam duruyor sadece. Sağ mı tutuyor, sol mu tutuyor? Bir şey yapıyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Burada ne yapacağız?
Not bu ne lan? Not blok. Nasıl yapılıyordu bu?
Ben hiç bilmiyorum ya.
Şöyle mi? Yaptım. Ortaya kızıl taş, geri kalanlar tahta.
Yaptım.
Tamam. Valla ben bunu sağ mı tutuyorum, sol.
Ya bu ne ya?
Ölüyor lan, ben bunu anlamadım.
Ben ölmüyorum hiç.
Anlamadım.
Aa, Snowball.
Aha bak ben bunun taktiğini... Oğlum sen teksin. Aha geçtik.
Aa, yine görev veriyor.
Ya öldük oğlum ya. Öldük.
Oynayalım mı daha?
Oynarız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunda öldük. Bunu ölüşümüzde görün. Çok komik ölüyoruz çünkü.
Aynen.
Bakın şimdi.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Heh.
Bakın şimdi. Ölün. Ölelim bir. Ondan sonra görün bir.
Ben durdurdum videoyu.
Ben daha dur.
Sen öldün lan.
Aynen öldük işte. Öldürdü bizi. Evet arkadaşlar, bizi videoya like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.